Kıymetli misafirler, Ege'nin incisinden herkese merhabalar. Bugün Efeler Mahallesi Stadyum mevkiindeyiz. Aplikasyonumuz tam yerleşkenin ortasında yer almaktadır. Isı ve ses yalıtımlı, deprem yönetmeliğine uygun, iskan alınmış ve kat mülkiyet cinsine geçmiş harika bir 2+1 dubleks dairemiz. Ayrı mutfaklı, kısmı ayrı mutfaklı, ebeveyn banyolu ve çok da güzel bir terası bulunmakta. Girişte bizi karşılayan iki adet yatak odamız var. Birinde ebeveyn banyosu mevcut. Hemen girişimizin sağ tarafında çamaşır makinamızı, kurutma makinamızı ve termosifonumuzu koyabileceğimiz alanlar tesisatı tasarlanmış durumda. Üst kata çıktığınızda harika bir salon mutfak alanı, normal ortak kullanım banyo ve yine çok güzel bir terasımız pergole ile kapatılmış bir şekilde bize sunulmuştur. Kıymetli misafirler, bu gayrimenkulümüzün fiyatı çevrenin 1+1 daire fiyatı niteliğindedir. 3 milyon 850 bin Türk lirasına fiyatı sunulan gayrimenkulümüz çevrede 4 milyon 500, 5 milyon bandında devam eden 2+1 dairelerden daha geniş ve daha konseptlidir. Bu harika gayrimenkulün sahibi olmak istiyorsanız lütfen bizi arayın, bizimle iletişime geçin. Videomuzu beğenin, yorum yapın, kanalımıza abone olun. Daha farklı videolar, daha fazla videolar için lütfen bizim kanalımıza abone olun. Kıymetli misafirler, bu harika dairenin fiyatı çok güzel. 3 milyon 850 bin TL pazarlık var. Bölgedeki 1+1 daire fiyatı. Bu harika dairenin sahibi olmak istiyorsanız lütfen bizi arayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.